Elbette iç gündem olacak, elbette iç gündem tartışmaları olacak ama doğal olarak onun yerine biz 2008 yılında süreci içerisinde AK Parti'nin çok çok güçlü bir dönem yaşadığını, özellikle
Kuzum.
ve bu süreç içerisinde de ülkenin en önemli yapıcı sorunlarıyla baş etmekten hiçbir zaman imtina etmediğini görüyoruz. Yani ana muhalefet partisinin Türkiye yönetim aslında
Kahve. Kızım. Benim çocuklarım bir kısmı. Kızım sen niye yolun ortasına yatıyorsun annem? Kuzum yatma kuzum, kalk. Kalk bebeğim kalk. Çok hızlı arabalar geçiyor, motorlar geçiyor arkadaşlar. Buralara iki yere mama koydum, duvarın dibine buraya. Benim canlarım. Komşular et haşlamışlar. Attık biraz. Burada da dolu mamaları var. Yiyecekleri bol çok şükür. Hamlesi. Yiyecekleri çok. Kuzum. Annem. Dökmüyor annem, hepsi bu. Ekmeği de asalım da ekmek toplayıcılar götürsün. Efendim annem. Ay kızım. Gözünün biri kör olan yavrum bu benim. Kuzum. Aşkım. Bebeğim. Bakayım. Ay, sen o değilsin aşkım. O arkadaşlar gözünün bir tanesi. Kızım kalkar mısın? Güneşim orada. Orada bir kara kuzu. Orada bir kara boncuk yatıyor.
Oh, konuşma başladı. Düellolar başladı. Çok ayıp değil mi ama? Ne yapıyorsunuz? Ya mamalar sizin hepinize yeter. Ben sizi yerim ya. Yatıyor kızım orada. Ay kızı. İki tane erkeğimiz. Bu da benim Sadıkom tatlım. Bu da kara boncuk. Pakize. Pakizem dışarıya çıktı. Bunun arkadaşlar patisine bir şey olmuş. Arabamı geçmiş ne olmuş. Kaçıyor benden, kaçmasa. Bakmaya çalışacağım. Gel kuzum. Gel bebeğim. Gel annem. Gel aşkım. Gel. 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 Güzelim gel. Sadım. Sadığımın çok güzel gözleri var arkadaşlar. Bir görseniz açık mavi o kadar güzel ki. Kuzum sen niye böyle olmuşsun anneciğim? Senin derilerin kalmış sadece bebeğim ya. Siz ne yaptınız böyle annem ya? Arkadaşlar. Arkadaşlar benim çocuklarımın bir kısmı bunlarda, bir kısmı. Ha, bu yılışık da kimmiş acaba? Acaba bu yılışık da kimmiş? Bu annesinin hangi oğluşuymuş bu? Bu benim gözü kör olan oğlum, tatlı oğlum, yakışıklı oğlum, bal oğlum, bal oğlum, aynı sevimlim gibi. Uy ben seni yerim. Ben seni yerim, yerim, yerim. Paşam benim, paşam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11 tanesi burada arkadaşlar. 30'dan da fazlaydı arkadaşlar. Bir tane de orada var arkadaşlar. Kaçma kaçma gel bebeğim gel, kaçma gel. Akşamdan sonra daha çok geliyorlar arkadaşlar. Hiç tanımadığım, hiç görmediğim kedilerim geliyor. Kediler geliyor.
Geliyorum anne. Kızım kalk kızım. Kalk kalk.